Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den ve Bengü'den muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir çok güzel birisi ve her zaman giyimine dikkat eden ve güzellik dolu bir kadın ve Demet Özdemir'den yenilikleri görmek istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Yepyeni yeni sezonda Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle Demet Özdemir bizlerle beraber olacak ve Demet Özdemir'i hiç böyle görmediniz. Drama dizisinde olacak. Her zaman hayat dolu, aşk dolu bir Demet Özdemir görüyoruz. Şimdi ise tam farklı bir stilde Demet Özdemir'i göreceğiz. Sizler de Demet Özdemir'in bu resimlerini ve sahnelerini görüp umarım sevinirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise hoşça kalın. İyi seyirler. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.